Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere pufidik pufidik, yumuşacık, tel tel ayrılan bir açma tarifi vermek istiyorum. İnanın efsane bir tarif. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Gerçekten yumuşacık, yani bu kadar yumuşak olamaz dedirten ve yani yaprak yaprak tel tel dökülen bir iç dokusu var arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz diyorum ve tarifime geçmek istiyorum. Hamurumuz için gerekli malzemeler: yoğurma kabıma bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Detaylı tarifi yazılı olarak açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıcak su ekliyorum arkadaşlar. Ben böylelikle sütü ısıtmama gerek kalmamış oluyor. Ama siz dilerseniz 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ekleyebilirsiniz. 1 paket yaş maya ekleyeceğim. Ama öncesinde şöyle elimle çok hafif karıştırıyorum ki içerisinde tuz, şeker erisin. Mayamı da elimle ufaladım. İçerisinde yine onu erimesini sağlıyorum. Maya güzelce içerisinde eridi artık. 2 adet yumurtayı bütün halde ekliyorum arkadaşlar. Bu tarifte sarılarını üzeri için ayırmıyoruz. Ekstra bir lezzet katıyor sarıları hamurun içinde. Ve artık unumu ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan, yani çok hafif yapışan bir kıvam elde edinceye kadar yoğuruyoruz. Ben de 1 kilodan artı yarım su bardağı kadar daha ilave ettim diyebilirim yani. Ama gayet yumuşak bir hamur elde etmelisiniz arkadaşlar. Kesinlikle sert yapmayın. Yani yarım su bardağı ancak ilave etmişimdir. Çok fazla değil yani. O yüzden kontrollü ilave yapın unu. Birden kesinlikle çok fazla dökmeyin. Hamurunuz sert olur ve toparlaması zor olur. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde, gördüğünüz gibi gayet yumuşak. Hafif ele yapışıyor. Bu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi bir poşetin içerisine koyup mayalanmasını bekleyeceğim.
Hamurum gayet güzel bir şekilde mayalandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu aşamadan sonra artık un kullanmayacağız. Sıvı yağ ile çalışacağız. Elimi sıvı yağa biraz batırıyorum. Hamurumu ilk önce şöyle bir topluyorum. Havasını alıyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel. Pufidik pufidik olacağının sinyalini veriyor yani en baştan daha. Şimdi masamı biraz yağlıyorum. Bezelerimi koymam gereken yerleri. Tabii siz tepside kullanabilirsiniz. Ben masaya koydum bugün ama dilerseniz bezeleri yapıp bir tepsiye de koyabilirsiniz. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Elinize yapışacak gibi olursa çok hafif elinizi sıvı yağa batırabilirsiniz arkadaşlar. Bezeleri yapıp masama diziyorum. Çok güzel yumuşacık bir tarif çıkıyor ortaya artık arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Yapıp derin dondurucuya, buzluğunuza da atabilirsiniz. Çıkartınca inanılmaz güzel, aynı gün yapmış gibi tazecik oluyor. Şimdi ilk yaptığım bezeyi alıyorum. Elimle şöyle hafif açıyorum. Çok fazla değil. Üzerine bir parça tereyağı ekliyorum bu şekilde. Göz kararı yani. Eritilmiş olmamalı ama arkadaşlar. Yumuşak oda ısısında olmalı. Bu şekilde ortasına yerleştiriyorum ve bir kenara alıyorum. Tüm bezelerimi bu şekilde hazır ediyorum. Böylelikle yağ işleme geçmiş olacak ve birazdan açmamız daha kolay olmuş olacak. Yani şöyle ortasına yağı biraz koyuyorum. Tamam. Tüm bezelerimi bu şekilde hazır edeceğim. İsteyenler, alışkın olanlar margarin de kullanabilir ama ben margarin tüketmiyorum arkadaşlar. O yüzden ben genelde her şeyi tereyağı ile yapmayı tercih ediyorum. Ama şimdiden gelebilecek sorulara buradan cevap vermiş olayım. Evet, margarin de kullanabilirsiniz ama eğer kullanıyorsanız, yani bana sorarsanız tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim tabii ki. Şimdi ilk yapmış olduğum bezeyi alıyorum. Bu aşamada gördüğünüz gibi tereyağı işleme geçmiş, kolaylıkla elimizin altında resmen hamur kayıyor yani. O kadar kolay açılıyor. Ellememizle açılması bir oluyor yani. Hiçbir şekilde hiçbir zorluğu yok. Biraz açıyorum şöyle elimle. Hiç ne yırtılma var gördüğünüz gibi ne bir şey. Ve kolaylıkla o kadar elastik bir hamur ki. Bilmiyorum ama ben hamurla uğraşmayı çok seviyorum. Resmen terapi gibi geliyor.
Çok seviyorum yani. Bilmiyorum sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz ama pasta vesaire yapmayı da seviyorum ama böyle hamur işiyle uğraşmak daha da bir seviyorum yani. Bu şekilde rulo yapıyorum ve bir kenara alıyorum. Rulo halinde bekleteceğim yani. Tüm bezelerimi aynı işlemi yapıyorum. Elimle açabildiğim kadar açıp rulo yapıyorum. Çok güzel bir hamur zaten. Hepsini açtıktan sonra rulomu alıyorum. Şöyle elimle çok hafif ellememle birlikte zaten böyle esneyen bir hamur olmuş oluyor. Yağının da verdiği etkisiyle gördüğünüz gibi upuzun bir ince rulo elde etmiş olduk. Hiç oysa çekiştirmedim yani, sadece elimle tutmam bile yetiyor yani hamurun esnemesine. İki ucunu birleştirip böyle bu şekilde örgü veriyorum. Benim açmalarım gayet büyük oldu arkadaşlar. Yani beni burada bilenler biliyor. Ben kolayla böyle küçük poğaçadır vesaire yapamıyorum. Elim hep büyük yapıyor. Yani nedense bunu bilmiyorum. Elimin ayarı yok ama siz dilerseniz baştan bezelerinizi biraz daha küçük tutabilirsiniz. Benim açmalar biraz büyük boy oldu, öyle diyeyim yani. Ama olsun, hiç sorun değil. Tadında, lezzetinde hiçbir değişiklik olmuyor sonuçta. Tüm bezelerimi ikişer ikişer, rulolarımı daha doğrusu birleştirip örüyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsilerime aktarıyorum. Gördüğünüz gibi 15 dakikada tepsi mayası verdim. Güzelce kabardılar, pufidik oldular. 2 adet yumurta sarısının üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Maksat yumurta sarılarını biraz sulandırmak ki sürümü daha kolay olsun. Fırınımı da 200 dereceye açtım, ısınıyor. Dikkatli, narin bir şekilde yumurta sarılarını açmaların üzerine sürüyorum. Ve 200 derece ısıtılmış fırına veriyorum. Güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Açmalarım pişti arkadaşlar. Enfes oldular. Ve her zaman olduğu gibi fırından çıktığı zaman ilk işim elimle çok hafif su serpiyorum üzerine ve temiz bir bez kapatıyorum. Bu şekilde ilk sıcaklığının gitmesini sağlıyorum. Böylelikle yumuşacık olacaklar. Şimdi birinci tepsimin ilk sıcaklığı gitti yani bayağı. Şimdi size dokusunu göstermek istiyorum. İnanılmaz yumuşak ve iç kısmı tel tel ayrılan bir dokusu var arkadaşlar. İzleyin, kendiniz karar verin nasıl olduğuna. Ve samimi bir şekilde yorumlarınızı bekliyorum.
Çünkü hepsini büyük bir zevkle okuyorum. Çok memnun oluyorum. Daha da motive oluyorum böyle devam etmek için. Yeni yeni tarifler çekmek için o yorumlar sayesinde yani devam ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Buradan da teşekkür etmiş olayım artık. Gördüğünüz gibi iç kısmı tel tel, yani o kadar yumuşak ki elimden yani neredeyse kopacak şekilde yumuşaktı yani. O kadar böyle nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Çok yumuşaktı. İnanılmaz ya. Gerçekten mutlaka deneyin. Bu görüntü beni benden alıyor yani. Nasıl tel tel olduğu sanırım anlaşılıyordur artık. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.